Merhaba arkadaşlar, birlikte Minecraft Survival Games oynayacağım. Survival Games bölümündeyim. Ee, Please Antik adlı haritadayım. Benim özellikle desteklemek istiyorsanız videoma like olmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak beni çok mutlu etmiş olabilirsiniz. Bu arada birazcık boğazım daha yeni ağrımaya başladı. Şu an ağrımaya başladı, evet. Çok kötü oldu bu. Evet. Şeyin botumu kaparım. Şeyin bot. Şeyin bot. Almadım ben ne yapıyorsun? Chest adam da kılıç bulmuş. Lan ben gemiye mi gittim başından beri? Sıçtım. Şerefsiz ya. Aç şunu. İstemiyor. Adamın beni görmesini istemiyordum. Adam da gördü. Adam beni gördü, evet. Ölmeyiz inşallah. Zaten kovalamazsa ölmeyiz. Durumumuz çok zor. Bu oyunu kazanamayacağımdan eminim. Bu videoyu boşuna çekiyorum şu an yani. Heck, oh my god. Why so serious? Bu arada why so serious ıı, ağzıma takıldı şu an. Son günlerde değil, bir saat önce Joker şeylerini falan şey yaptım. Why so serious ağzıma takıldı. Why so serious? Adam şimdi yanıma ıı, uçarak gelecek ve beni kesecek. Eminim bundan. Arkadaşlar şuradaki tier iki'yu almışlar mıdır? Çocuğum bir susar mısın? Burada çocuğum dediğim kardeşim arkadaşlar. Akın bir susar mısın? Video çekiyorum burada. Hayır, video çekiyorum şu anda, oynayamaz. Akın video çekiyorum, anlamıyor musun? Oynatmayacağım.
Akın birazdan oynatacağım. Arkadaşlar neyse. Sorun yok.
Bu da mı yani?
Dokunma ona.
Bu da mı?
Hayır. Akın çık odamdan ya, çık. Çık odamdan. Bu arada arkadaşlar deathmatch'e kaldık. Bir tane hack vardı, o da ölmüş. Adamlar team olabilir. Bakalım adamlar team miymiş? Deathmatch'te şöyle şöyle yapıp team olabilirim adamlarla. Setim arkadaşlar leş. Setim leşti. Az çok da olsa birazcık güzelleşti. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar kesinlikle biz bu oyunu kaybettik. Ama sonuçta deathmatch'e kaldığım için bu videoyu YouTube'a yükleyeceğim. İnşallah hack'le deathmatch'e kalmamışımdır. Hack'le deathmatch'e kaldıysam please I wreck. Please I wreck. Abi neyse ya, sorun yok. Ben direkt dalarım bu adama. Of of of. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Like ben görüşmek üzere. Bye bye.